ki çok yetersiz. Ama artık bunun çözümü var. En son teknolojiyi kullanan LCD ve plazma televizyonların bundan böyle çok hesaplı adresi Mediastar. Avrupa'nın en hesaplı televizyon uzmanlarından olan Mediastar, dünyanın en büyük showroom'una sahip. Mediastar, uzman ekibiyle Frankfurt şehrinde hizmetinizde. Hessen Center'ın hemen karşısında. Gelin, kendiniz şahit olun. Eğer gelmezseniz <laughs> üzülürsünüz.
Sayın seyircilerim, sevgili gurbetçi kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarken, ayrıca sizlere güzel yurdumuzun her köşesinden gelen sevgi ve selamlar iletirim. Bildiğiniz gibi sayın kardeşlerim, Kalkavan Film senelerdir filmcilikte sayın halkımıza yapmış olduğu hizmetlerden dolayı büyük bir gurur duymaktadır. Türk sinemasının en güzel filmlerini sizlere Avrupa'nın her yerindeki sinema salonlarında sunmaktaydı. Bu kere Kalkavan Film, aynı hizmeti sizlere evinizin köşesinde sunmak için bu filmleri Avrupa'nın en büyük stüdyolarında video kaset haline getirdi. Bundan böyle hem benim hem diğer sanatçı arkadaşlarımın en iyi filmlerini evinizdeki televizyonlardan zevkle seyredeceksiniz. Ben bir Türk olarak kendi filmlerimi gurbetteki televizyonlarda seyretmekten iftihar duydum. Siz de biraz sonra göreceğiniz filmden zevk alacak ve kalitesiyle iftihar edeceksiniz. Gurbetin dertli gecelerinden bütün güzel günler sizlerin olsun. Kalkavan Film, Zeki Kalkavan, videoda tek isim.
Dedeciğim hadi gel, çay hazır.
Tamam meleğim, geliyorum. Bir hediye getirdim. Hoppa.
Legend of Battal Gazi The Melody.
Efsane gerçek oluyor. Battal Gazi, sana verdiğim görevleri başardın mı?
Padişahımız, efendimiz, kızınızla evlenebilmem adına şart koştuğunuz bütün vazifeleri başarıyla yerine getirdim. Yedi başlı ejderhayı yendim. Yedi denizi aştım. Kaf Dağı'na ulaştım. Devi alt ettim. Parmağındaki sihirli yüzüğü getirdim.
Hala. Lakin kızımla evlenebilmen için son bir şartım daha var. Kızımı saraylardan öte bir yerde yaşatmanı istiyorum.
Bu şart en kolayı padişahım.
Nasıl yani?
Efendim, Manas evleri.
Manas evleri mi?
60 ay vade ve sıfır faiz ile saraylardan öte daireler hem de herkese, hem Malatya'da hem Adıyaman'da.
Neymiş bu Manas evlerinin özelliği? Malatya'mızın en gözde yerleşim alanları yakın kentte ve Fahri Kayahan'da. Adıyaman'ımızın altın şehrinde, yakın bir zamanda kültür başkenti İstanbul'da. Güner İnşaat güvencesiyle 295 metrekare kadar daireler 60 ay sıfır faiz ile dileyen herkese. Çift asansörlü, yangın merdiveni, otopark ve çevre düzeni yapılmış, radye temel sistemi, dış cephelerde ısı ve ses yalıtımı için mantolama, otomatik parmak izli blok girişi yapıların temel özelliklerini oluşturmaktadır.
Her türlü konforun düşünüldüğü daireler birinci sınıf malzemeler kullanılarak üretilmiştir. Site genel düzenlemesinde ise ayrıca yok yok. Yeşil alanlar, Adıyaman'da 50 dönümlük gezi spor oyun alanları, bitki havuzu ve görsel su havuzu, koşu ve bisiklet yolu, açık ve kapalı çocuk oyun alanları, bay ve bayan kapalı yüzme havuzu, Türk hamamı, bay ve bayan fitness salonu donatıları, site içi toplantı ve etkinlik salonu, amfiteyatro, açık ve kapalı otopark, siteye ait özel servis, kapıcılık ve güvenlik hizmetlerinin verildiği profesyonel site yönetimi. Padişahımız, bu katalogda yer alanlar bu kadarsa bile, sanırım biz de kızımızla birlikte Manas evlerinden daire sahibi olmalıyız. Battal Gazi sanırım haklı. Manas evleri saraylardan öte bir yaşam alanı inşa ediyor.
Manas Evleri yalnızca binalar inşa etmiyor. Sosyal sorumluluk gereği Malatya ve Adıyaman'da kreş ve ilköğretim okulları da yaparak halkımıza kazandırıyor. Ayrıca Battal Gazi'nin maceralarının yer aldığı bir sinema filminin de yapımcılığını üstlenmiştir.
Battal, kızımı verdim gitti.
Efendim, münasip görürseniz biz saray erkanı da Manas evlerinden daire alarak size komşu olmayı murat ederiz.
<laughs> Ne yani? Hepiniz padişah mı olacaksınız?
Merhaba, ben Murat.
Ben Kaan.
Ben de CÜNEYT Arkın.
Saçlarımızın bu kadar gür olmasını babamıza,
dökülmemesini ise Bioxin'e borçluyuz.
Bioksin, içerdiği biyokompleks B11 ve amino asit kompleks sayesinde saçınızın sigortasıdır.
Saçınız resimlerde kalmasın. Başınızda kalsın.
Bioksin, saçlarınız dökülmesin.
Stop, mola veriyoruz.
CÜNEYT Bey, çekime başlarken pek yeniydi gömleğiniz. Şimdi atılacak halde.
Hiç önemli değil. Evde alo var. Su da var.
Teo parfümlü alo sizde de var değil mi?
Bu babam için. Bu sıcaktan bunalan anam için. Bu cayır cayır yanan yavuklum için. Bu da benim için.
Sen de aç. Brrr gibi bir Coca-Cola.
Emeğinizle oluşturduğunuz markanıza sahip çıkın. Akılla üretin, tescille kazanın. Ya da akılla üretin, tescille koruyun.
Türk Patent Enstitüsü. Akılla üret, tescille kazan.
Yapan gazetemiz Tercüman, gurbetçinin ve iş adamlarının problemlerini çözer, verdiğiniz ilanları değerlendirir, sonuca ulaştırır. Tercüman gurbetçinin anavatandaki gözü ve kulağıdır. Sevgili işçi ve gurbetçi kardeşlerim, Tercümanı siz yaşatacaksınız. Onu seviniz ve yaşatınız. Unutmayın, Tercüman sizin gazeteniz.
Yılın dev kampanyası.
Hayallerinizi gerçekleştirin.
Kore kaplanı Kia'lar hemen teslim. Hiç peşinsiz 36 ay taksitle. Hem de sabit fiyatla. Telefon 661 45 25 306 80 0.
İki güçlü yan yana.
Son katılma 31 Ekim.
İhlas Vapur, güven tapusu.
O sağlam. O kaliteli. O estetik. O güvenli. O uzun ömürlü. O her harekette tek. O her zaman tek. O sahasında tek. Plasterm PVC boru. Gücü tartışılmaz. Başlayalım.
Projemizde pencereler PVC olmalı.
Kasa 60 milim olmalı.
Çıtalar uzun ömürlü olmalı.
Çift cam ısıyı tutar. Lastikler hemen kopmamalı.
Göze estetik gelmeli.
Sağlam ve dayanıklı olmalı.
En iyisi dışarıdan ithal etmek.
Arkadaşlar, bırakın ithalatı şunu bunu. Türkiye'de de iyi şeyler yapılıyor. Nesi eksik?
Fazlası var, fazlası.
Plaster pencere. Fazlası var, fazlası.
Son kez soruyorum köpek!
Dayan yiğidim, pes etme bu soysuzlara!
Dış cephe çatlaklarını örtüp su geçirmeyen boyayı yapsa yapsa kim yapar? Konuş yoksa oğlu batlı ölür!
Yapsa yapsa polisan yapar! Hayır! Alçaklar!
Naturaflex. Zaten yapsa yapsa Polisan yapar. Gülen boya.
Anlat bana. Öğret bana. Sevgili peygamberimi anlat.
Evet, işte sevgili peygamberim kitabı. İşte sevgili peygamberim kaseti. İşte masa saati.
Fırsatı kaçırmadınız. Tam 6 kupon yerine geçecek süper kupon yarın Türkiye Gazetesi'nde.